Merhaba hanımlar. Bugün sizlerle Erzurum'a özgü güzel bir yoğurt çorbası yapacağız. Buna ayran aşı da derler, yoğurt çorbası da derler. Ee, diğer yoğurt çorbalarından farklı yönleri var. İsterseniz öncelikle malzemelerimizi sayalım. Bu bir buçuk su bardağı kadar aşurelik buğday, e, yarma da denir ki Erzurum'da biz buna gendime deriz. Bir buçuk su bardağı buğdayı haşlıyoruz. Haşladıktan sonra böyle üç su bardağına kadar yükseliyor bunun miktarı. Daha sonra üç yemek kaşığı un, bir yumurta, iki yemek kaşığı tereyağı, çok ince doğranmış orta boy bir soğan, aşotu, bunu şimdi açıklayacağım ne olduğunu. Ve e, burada bir su bardağı koydum ama en az bir buçuk su bardağı da yoğurt lazım. Şimdi e, işlemimiz şu, tencereye ben suyu aldım, suyu kaynıyor. Kaynayan suyun içine ben buğdaylarımın tamamını atıyorum. Oldukça bereketli, besleyici ve çok çok lezzetli bir çorbadır. Ee, Erzurum'a özgü olmasının bir sebebi var. Her yerde yoğurt çorbası yapılıyor, her yerde buğdaylı çorba yapılıyor ama şu aşotu dediğimiz olay farkı oluşturan olay. Aşotu buralarda çok az bilinen ama Erzurum'da insanların yazdan alıp salamura yaptığı, kış için bol bol hazırladığı bir ottur. Maydanoza çok benzer, ıtırlı güzel bir kokusu vardır. Ve ben Bursa'da pazarlarda gezerken böyle kokusu burnuma geliyor. Hemen o tezgaha yöneliyorum. Mutlaka bir iki demet alıyorum. Ee, ben salamura yapmıyorum. Bunu güzelce yıkayıp doğradıktan sonra e, buzlukta, derin dondurucuda saklıyorum. Ve hemen şimdi çekimi yapmak için erken çıkardım normalde de hemen atacağım zaman direkt buzluktan alıp içine atıyorum. Ee, şimdi gelelim urva dediğimiz terbiyenin hazırlanışına. Urva için önce bir buçuk bardak yoğurdumuzu ve e, yumurtayla unumuzu bir kaba alıyoruz. Çırpıcı yardımıyla iyice çırpıyoruz. Bakın ben her zaman şunu söylüyorum. Herkes yemek yapar ama püf noktalarına dikkat eden. Biraz hafif su da ekleyebiliriz, yoğurt biraz katı. Herkes yemek yapar ama püf noktalarına dikkat eden ve elinin lezzetini yemeğe geçiren gerçekten güzel yemek yapar. Bakın yoğurdum biraz kıvı, kıvamı katı. Bazen dil sürçmesi oluyor, kusurumuza bakmayın. Şimdi burada üç yemek kaşığı un var. Bunu da ekliyorum. Ve bir yumurta. Yumurtayı bazen herkes koymayabiliyor ama ben her seferinde koyuyorum.
Yumurtasız yapmayı tercih etmiyorum. Bunları iyice çırpıyorum. Bunun özelliği de burada. İyice çırpacaksınız ki çorbayla buluşturduğunuzda bu, e, kesilmesin. Şimdi yoğurt kıvamı biraz katı olduğu için bu aşamada biraz su ya da süt ekleyerek bunun kıvamını biraz daha açabilirsiniz ve, e, daha kolay çırpılır. Şunu da söyleyeyim, eğer bu aşamada biraz süt eklerseniz, e, çorbaya daha bir, e, o kaymak tadını da geçirmiş olursunuz ki ben de ekleyeyim. Ekleyeceğim süt fazla olmasın. Şöyle yoğurt için kullandığım bardağa bakın ye-, yarım bardak kadar da süt ekledim. Bunu şimdi iyice çırpıyorum. Evet, urvamızı iyice çırptık. Şimdi ben özellikle bizim eski tabirleri kullanmak istiyorum. Çünkü terbiye tamam ama biz bunu urva derdik. Eski kelimelerin de unutulmasını istemiyorum. Gerçekten güzel bir değerdi bence bunlar bizim için. Şimdi iyice çırptıktan sonra şöyle kenara alıyoruz bunu. Ve bu aşamada ne yapıyoruz? Bu aşamada bir tavaya iki yemek kaşığı tereyağımızı alıyoruz. Ve bunu eritiyoruz. Erittikten sonra ince doğranmış olan soğanlarımızı o tereyağı ile birlikte soğanlar karamelize oluncaya kadar, öyle azıcık buzcuk ölmek değil. Soğanlar hani yanma aşamasına gelmeyecek ama karamelize olacak kadar kavuruyoruz. Evet, bakın bir tarafta soğanlarım tereyağının içinde. Hem tereyağı eriyor hem soğanlarım karamelize olacak. Bir tarafta da gördüğünüz gibi buğdayların içinde bulunduğu su kaynıyor. Su kaynadığı anda e, bu e, terbiyemizi yani urvamızı ne yapacağız? Tenceremize ilave edeceğiz. Şimdi hanımlar bilir, urva hemen ilave edilmez ya da terbiye. Çünkü sıcakla soğuk anında buluştuğunda kesilme olur. Şöyle bakın, bir kaşık, bir kepçe kaynayan e, çorbanın suyundan alıyorum. Urvayı ekleyip sıcak sıcak ama hızlıca bir karıştırıyorum. Evet, gördünüz, gayet de güzel karıştı. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi bu urvayı çorbaya yavaşça karıştıra karıştıra boşaltıyorum. Bir püf noktasını daha vereyim. Kesinlikle bu aşamaya kadar e, tuz koymadım farkındaysanız ki koymayacağız. Henüz tuz için erken. Çünkü tuz bu çorbanın e, erken girerse kesilmesine neden olur. Böyle pütür pütür olmasına neden olur. Evet, bunu da güzelce bir çalkalayıp çorbamın içinde. Burada urvamızla buluşturduğumuz çorbamız kaynıyor. Bu arada da soğanları birazcık ben fazla bile yaptım ama olsun, lezzetli, güzel oluyor. Şimdi soğanları buna e, böyle cozurdatarak ekliyoruz. İyice kaynasın be. Bakın kaynamaya geçmeden önce karıştırdığım için hiç kesilme olmadı gördüğünüz gibi. Gayet de güzel oldu kıvamı. Şimdi Tavamız sıcak olduğu için ben şöyle bunu elime alıyorum. Çorbamız da kaynıyor. Biz bu soğan e, tereyağı karışımına da Erzurum'da sokarış deriz. Sokarış bu çorbanın olmazsa olmazıdır. Bu çorbayı farklı yapan bir aşotu, iki bu kavurduğumuz soğan. Görüyor musunuz Allah aşkına rengin güzelliğine bakın. Altın gibi kavruldu. Ve şimdi bunu karıştırıyoruz. Ha, şimdi tuzu ilave edebiliriz. Tuzu da ilave ediyoruz. Ve ardından son dokunuşumuz olan aşotu. Bu aşotu miktarı benim için az. O yüzden ben bunu göstermek için size dolaptan çıkarıp ayırmıştım. Hemen ben buzluktan aşotumu getirip biraz daha ekliyorum. Bakın bu şekilde buzluğa koyduğum e, aşotular. Buradan böyle kıtır kıtır oluyor zaten, böyle donmuş ya. Alıp ekliyorum. Ben çok bol seviyorum. Aşotuyu bayılıyorum. E, aşotu bulamıyoruz ne yapalım derseniz vallahi bulursunuz. Pazarlarda artık var. Özellikle şöyle maydanoz, marul satanlara sorun. Deyin ki aşotu var mı? Aşotu aslında kişniş tohumu derler biliyorsunuz onu, hani böyle modern mutfaklarda çokça çıkıyor. Kişniş tohumu aşotunun tohumudur. Bunun diğer adı da kişniştir. Evet bakın bizim çorbamız şu anda hazır. Bir iki taşım da son malzemeleri ekledikten sonra kaynatıyoruz ve afiyet olsun diyoruz. Evet, dumanı üstünde, lezzeti ve şifası içinde çok besleyici, çok sağlıklı ve çok lezzetli olan Erzurum yoğurt çorbamız hazır. Denerseniz mutlaka haber verin. Afiyet olsun efendim.